Evet sevgili YouTube, hoş geldin. İlk defa serisinde bugün Türk yapımı bir oyun olan Porters'a bakıyoruz. Porters e, arkadaşlarımızla birlikte co-op bir şekilde nakliyecilik yaptığımız bir oyun. E, bunu yaparken çeşitli platformlardan, yani bir platform oyunu, çeşitli engellerden geçmeye çalışacağız ve nakliye, nakliye yaptığımız eşyaları sorunsuz bir şekilde teslim etmeye çalışıyoruz. E, iki kişinin yapmış olduğu bu oyunda şu anda Porters demo sürümünde, e, Steam'den demosuna e, ulaşabilirsiniz. Şu anda hali hazırda yirmi altı Kasım'dayız. E, Aralık ayında e, tam sürümü çıkacak olan Porters'a bakıyoruz. Bakalım e, taşıyabilecek miyiz? E, ne olacak? E, nasıl maceralar bizi bekliyor? E, destek olmak için Porters'ı wishlist'inize eklemeyi unutmayın. E, buradan emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım Porters. Evet, girişimizi yaptım.
Alo.
Ee, geldim geldim. Girişi yaptım.
Okey.
Ee, oynaya bastım. Oynaya basmadan önce karakter özelleştiriyorum iki saniye. Ee, saçım vardı az önce. Saç gitti. He, pardon, şapkaymış o. Ee, saç. Saç tasarımları keyifli. Yüz. Sinirli. Çok gülen bir adam değil de düz bir adam. Bıyık. Bıyık. <laughs> Aksesuar, gözlük var. AirPods var, emzik var. İlginç bir fantazi. Şöyle bir e, bıyığı, bıyık, bıyık olsun ya, usta olalım şöyle bir usta. Ya da sinirli bir usta olalım. Ya da yüzümüz olmasın, sadece bıyığımız olsun. Böyle çok daha güzel oldu. <laughs> Evet. <laughs> Evet, ben karakterimi yaptım. Oyna dedim. Oyun kur diyorum. Lobi oluşturuyoruz. Bölüm seç diyor. Ee, ekle. Hmm. Sen neden çıkmadın?
Bir dakika dur.
Çevrim içi oldu. Aa, ben çevrim içi değilim. Onunla alakalı olabilir mi?
Gözük gözüktü mü şu anda?
Aa, dur bir saniye. Şey geldi. Hı, evet. Bastım. Bir şey yaptım bakalım. Shift tab, shift tab falandı galiba. Oha şurada. Aa, <laughs> ben ben yine üsturuplu olmuşum. <laughs>
<laughs>
Bölüm seç dediğimiz ben birinci bölüm. Tamam, seç.
Benim abi üzerinde tight var.
Seçilen bölüm. Chapter bir. Tight mı var?
Tabii tabii tight o.
Ha. Tamam ya. Okey o zaman. Nereden biliyoruz bunu? <laughs> Ha, gördüm.
E, Ben söylüyorum.
Şu kol kısmını parlamıyor. Şey, omuz ba, ba, yukarı yukarı kısım parlamıyor aynen.
Evet. Kısa kollu. Altta da dirsek.
Tamam. Başlattım. Hop.
Allah ne oluyor lan? Lan ses geldi. Nasıl oynanıyor şimdi bu?
Evet. Ee, etraf güzel duruyor bu arada. Keyifli. Shift bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. C T R L, C, Space zıplıyor. W A S D. Aha. E diyor. E. Heh, pardon. E. Hı. Tek kişi taşıyabildiğimiz şeyler var. Bir de iki kişi taşıyabiliyor. Onları görebiliyor musun? Ne yaptın lan? Ha, seçtin. Şu galiba iki olayı uzaklığımız. Aynen. O uzaklığı aşmayacağız. <laughs> Yavaş yavaş. Tamam mı? Hadi gidelim. Ben bir olduğunda söyle. Şu anda bir yavaşla. <laughs> Kral W'ye basılı mı tutuyorsun? Bak aşağıdan değil. Sen arkanı görebiliyor musun? Sesim gelmiyor galiba. Arkanı görebiliyor musun?
Abi dur görüyorum görüyorum da bu zor bu ya.
Ya aşağıdan da gidebiliriz. Ha yok, aşağıdan gidemiyormuşuz lan.
<laughs> Kanka bu imkansız ama gel de, zıplıyorum şimdi geri gidip.
Diğer taraftan da gidebiliriz. E, zıpla bakalım. Hadi abi. Bir, iki. Heh. Aa, wipe out, wipe out abi.
Kaç kere zıplayacağım?
<laughs> Dur. Bir, iki. E, hadi. Bu ne abi?
Allah.
<laughs> Bu buradan mı başlıyor sadece?
Kanka bu zor ya.
Diğer taraftan çıkamıyor muyuz? Yok. Buradan geçmemiz lazım. Dur bir de ben geçeyim diğer tarafa.
Bu zor ya bu. Tamam den hadi. Dön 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 dön.
Hı, gel. Yavaş yavaş gidiyorum. Dur. Şimdi. Hı. Bir, iki. <laughs>
Kral sen beni kadar da dayanamadın.
Bunu bırakamıyor muyuz ya? Düşürme hakkı iki. Bir de düşürme hakkımız var. O zaman eşya pa-
Hani kaç how many times drop amount falan filan. Kral hadi.
<laughs> Düşürme hakkı bir. Abi bununla başlanır mı? Bir tane tekli alsaydın ya. <laughs> Bir olayı çözseydik.
Evet. Tamam. Sen öldün mü? Ha yok. Ya ben tekli alıyorum ya. Mikrodalgayı aldım. Ha ne bu? Sağ diyor. Ha denge bozuluyor. Hmm. Taktiklileri buradan götürüyorsun. İkilileri oradan götürüyorsun. E?
Kral bana bak bana.
Sen yampiri yampiri gidiyorsun ha. Düştün mü? <laughs>
Düştüm düştüm. Dur geliyorum.
Abi araya nasıl zıplıyoruz? Ya nasıl oluyor böyle bir şey?
Ben kafaya koydum, halledeceğim oyunu. Bunda bile hırs yapıyorum düşün.
İyi yapıyorsun kral. Allah kahretsin. <sighs> Ha ne güzel gitmişti ya. Geçtin mi? Aa. Eşya kalmadı. <laughs> Ne yapıyorum burada? Hadi bakalım. E biz ilk bölümü geçemezsek kapatıp gidecek miyiz onu anlamadım. Bir daha oynayacağız herhalde. Hadi başla. Hadi zıpla, zıpla, zıplamayan. <laughs>
Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha.
Yaptık yaptık, iyi gittik. İyi gittik.
Bir, iki, üç. Ben geçtim.
Baban da mı oyuncuydu be? Baban da mı oyuncuydu?
Ha, dur ya var orada dur.
Heh. Ben ittiremiyorum seni.
Nereye koyacağız?
Sen sen çekmediğin sürece ben seni ittiremiyorum.
Oo trafik var daha.
O yüzden sıkıntı yok.
Tamam.
Kral o, o açıklık iyiydi ha. Dur, bekle. Bekle, bayağı araba geliyor. Bekle. Arada bir açıklık bulursak koşalım.
Dur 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 dur. Nasıl gireceğiz?
Şu be, ikinci beyazdan sonra koş.
Ha, gel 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 gel.
Go.
Gel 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 gel.
Go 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 go. Yan dön. Yan yan dönseydik belki çarpmazdı.
Dur dur dur. Pardon pardon. Anladım anladım anladım.
Tamam.
Evet evet gel gel. Gel.
Bekle. Bekle. Şeyden sarıdan sonra geç. Go.
Dur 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 dur.
Geçmiyor mu? Okey. Ambulanstan sonra geçebilirsin.
Tamam hadi geçtim.
Geç. Dön. Dön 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 dön. Ah. Yan mı gitsek acaba? İkimiz de sağa basarak gitsek olur mu? Böyle dön. Ha böyle dön.
Evet olur olur yan yap yan yap.
Ha söyle sen geçeceğin zaman.
Okey deyince. Ben hazırım sen söyle.
Sen, oğlum ben görmüyorum ki. Ha dur görüyormuşum.
Dur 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 dur.
Tamam. Tamam dur dur tamam. Tamam. Döndürebiliyormuşum kamerayı.
Şu
Otobüsten sonra go. bir, iki, üç.
go go go.
Dur dur lan dur hemen gitme.
Bekle, bekle. Müthiş, müthişiz, müthiş. Ulan burası tam geçecek yermiş.
Bir dakika dur dur dur.
Bekle. Burayı yok, yok, yok.
Polisten sonra yok yok dur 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 dur.
Bekle, bekle. Kamyondan sonra. bir, iki, üç, go.
Helal be.
Tamam. Şimdi.
Burada ne var?
Şimdi.
Gel bakayım.
Yavaş yavaş dön, düzelelim artık.
Simple ne diyor?
Düze, düzelelim artık.
St- Stadyum var. Okey. Stadyum var. Stadyumdan mı gidelim? Stadyumdan geçebiliyor muyuz? Gel bakayım.
O ne öyle? He, bu taraftan. Abi top mop gelmesin kafamıza.
Yok zıplayamıyoruz.
He.
Abi şimdi bunu nasıl yapsak?
Buradan nasıl gideceğiz lan?
Şu daha kolay gibi. Şurası.
Düz çizgi mi gideceğiz? Hmm.
Düz sonra çapraz. Z- Ama zıplama yaptığımız zaman yetişemiyoruz. Biz öyle bir şey yapacağız ki zıplayıp sola doğru hep zıplayıp zıplayıp gideceğiz ki arkadaki bize itmez. Ben bir önden zıplıyorum şuraya.
Evet. Hadi bakalım. Tamam. Ben de gelebilir miyim acaba? Yok. Sen zıplayacağım, ben buraya düşeceğim gibi geliyor.
Bu kadar zor olmaz ki ya. Niye öyle zor?
Ah! Bak geçemiyormuşum oraya.
Evet.
Aşama geçtikçe bir tane geliyormuş. Bu tarafa mı geçeceksin? Bak bu, bir şey söyleyeceğim. Bu taraf daha kolay değil mi?
Ya bu sefer burada yapalım. Ne bileyim. Hadi gel böyle yapalım o zaman.
Hayır çünkü çünkü sağdan... Dur oğlum, arayı açma.
Ha bu dikine olabiliyor. Dur dur geri git geri git.
Gidiyorum.
Tamam. Sen şuraya gel. Yan çevir a- a- şey bunu. Çevir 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 çevir. Gelebiliyor musun?
Hayır. Hayır. Şimdi sağ taraftan atlasaydık oradan bir de sola atlayacaktık ya, o yüzden burayı deneyelim mi dedim.
Geri git.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Sen sarıya atla, ben o zaman atlayabilirim bence. Karşısına. Ha, şuraya.
Atla şimdi.
Hı. E sonra?
Kral burada ne yapacağız biliyor musun? Senin, sen atlayacaksın senin peşine ben geleceğim atlamam lazım. Hani anlatabildim mi?
<laughs> Çok hızlı olacağız, tamam mı o zaman?
Ama bak nereye değiyor bu. Biraz şuraya bak. Biraz da geri geleyim. Sen ucunu atlayabilirsin. Atla ucunu.
Bir saniye.
Ha?
Hı. Ah be. Kaydın mı?
Evet, gel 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 gel.
Git nereye istiyorsan atla.
Allah belasını versin böyle işte.
Uuu. Patates. Baştan mı?
Ne yapacağım? Evet, baştan baştan.
Aa, hiçbirini. Önce teklileri, teklileri yapalım.
Continue de. Okey. Tut tut. Ne çek taksi sesi gibi.
<laughs> Ha, bu sefer araba bende. Yalnız böyle oyun olmaz. Basit bir şeyle bir tutorial koysaydınız. Bu nedir ya? Abi. Şeydeki objelerde bir sıkıntı var. Obje kayıyor. Bence kaymamalı bu kadar burası. Yani Unity'nin bunu halledebiliyor olması lazım sanki. İsteyerek yapılmış bir şey mi acaba? Hayır, sadece platform bu. Aa, burada bıçak varmış lan. Yandan gidilmiyor tabi. <laughs> Bıçak kolaymış ya. Aa, bıçak sadece hasar vuruyor. E, öldürmüyor. Okey. Sen gittin mi lan? Oha. Evet.
Allah belanı vermesin seni. Bırak bırak bırak, hızımı alma. Hızımı kesme.
<laughs> Şuraya da şöyle atlayabilir miyim acaba?
Kral hallettim.
Eee.
E, bitti. Bir tane geçirmemiz gerekiyor.
Aa!
Ah be.
O oyunu sattık ya. <laughs>
Seni bekliyorum ben. İkili için.
Tamam.
Yaptık.
Buyurun efendim, çocuğunuzun oyuncağı da hazır. Eh. Oh.
Sen geçtin mi?
Geçti geçti, verdim, bıraktım. Hı.
Gel bakalım geri.
Buzdolabı mı önce? Ha, koltuk. Tamam, hadi.
Fark etmiyor.
Hadi. Yan taşıma işi çok mantıklı bu arada arabaların orada.
Hı. Dur şimdi atlayıp zıplıyorum.
Zıpla. Zıpla. <laughs>
Kral. Başta dengeyi kaybedince soru tutmak çok zor.
Tamam, sen orada zıplaya dur, sonra yürümeye başladım. Sen temponu tuttur zıplamada.
Yok dur. Şey ayarlayamadık. Dur dur gel.
Tamam. Tamam. Geldim.
Allah belanı vermiyor.
He, orta boş muydu?
Hmm.
Unutmuşum bile.
Heh, heh. Ah, bu sefer de ben, ben düştüm bu sefer de ama.
Geçtim ben. Ha.
Ortaya.
Dur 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 dur.
Asuman Hanım, Asuman Hanım.
Belim belim belim. Dur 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 dur, itme itme, geri git geri git.
Ben seni ite itemiyorum. İtebiliyor muyum?
Geri git. Ha.
Allah kahretsin ya.
Kral düştün mü?
Düştü düştü. Objeyi hangi oyuncu... Başka oyuncu mu var abi oyunda? Gerçi iyiymiş bu soruyu sorması. Ama iki kişiyiz zaten. Player count, if player count eşittir iki. Ne yapıyorsun abi? Heh.
Geçtim.
Ha, ulan şeyin üstünden zıplanabiliyormuş. <laughs> Engelin üstünden.
Aha.
Dur dur dur.
Bu yağ bu yağa basınca ne oluyor?
Kıracaksın. Heh.
Basalım mı?
Bence basmayalım. Hadi basalım. Testçiyiz ya anasını satayım.
Deneyelim ya. Ne oldu? Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı. Yavaşladık mı? Yine dön abi. Heh.
Go deyince gidiyorum.
Tamam. Bekle. Bekle. Hazır ol.
Go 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 go.
Go. Ya, orta, ortaya kadar. Hı. Bekle. Bekle. Şuradan geçer miyiz?
Hazır mısın?
Yok.
Yok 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 yok, risk atma.
İyi trafik canavarı yok. Şöyle aradan geçmeye çalışan bir motor koysanız buraya aslında.
Hı hı.
E, hazır ol. bir, iki, üç.
Hazırım. Go.
Evet. Şimdi. Nereye istiyorsan zıpla.
Aynı sistem.
Tamam. Tamam.
Zıpla sen. Şimdi kanka öyle bir şey yap ki. Sen hareket ettiğinde ben de sana aynılarını yapıp hemen zık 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 karşıya geçeceğim.
Bak ben ne yapacağım biliyor musun? Sırtıma doğru hareket edeceğim.
Hı hı.
O arada senin öne doğru atlaman lazım. İçeri doğru.
Evet evet.
Ben o arada e, dur hayır.
Sen sağ ben sola geçeceğim.
Bir saniye. Ben sırtıma doğru hareket edeceğim. Sen düz atlayacaksın. Sonra ben direkt karşıya atlayıp yürüyeceğim ucuna doğru tahtanın.
Tamam, ben arkadan atlayıp geleceğim.
Sen aynen. Sen arkadan atla. Ondan sonra önce sen atla şeye, sarıya.
Tamam.
Sonra ben. Tamam mı?
Sarıya sen önce sen atlayacaksın. Ben sen atlamadan gelemem ki.
Hayır, ben arkada kal- ben arkada kalacağım. Dönen şeyden kurtulmak için önce sen atla.
Anladım. Tamam hadi bakalım nasıl yapacağız?
Tamam mı? Deneyelim. Bir, iki, geçtim. Geldin. Ha, oradan atlayacaksın işte.
Yok kanka.
Olmadı mı?
İttirdi beni, olmadı.
Ha, o zaman hiç beklemeden atlıyorum.
Sen atla ilk, beni bekleme.
Tamam.
Evet sen atla direkt.
Sen oraya atla. Hı.
<clears throat>
Hazırsan yap. Say.
bir, bek iki, üç.
Kral atlamadım.
Oo, ara aç, ara açıldı değil mi?
Ee, düştüm.
Ha.
Yok yok atlamadım, takıldım havada düştüm.
Ha, tamam. Bu arada iki olunca şey arası kaçıyor. Aa, oha.
Yine bir şey oldu. Ne yaptın?
Çok kaygan ya. Köşeye değdiğim anda düşüyor.
Fizik motorları lütfen güncellensin. Hazır olduğunu söyle.
Uçta mı kaldım lan? Du- vuracak mı? Ha yok. bir, iki, üç, go. Go. Aa, ah ulan ya.
Oldu.
Ucunda kaldım. Ben ben gittim zaten. Ama iyi. Tek, teklileri koyduk.
İkimiz geçirmişiz.
Birinci bölümü geçtik mi? Hayır. Hepsini geçirmemiz lazım herhalde. El, el ısındı mı?
İmkanı yok hepsini geçirmek. El ısındı, elim terledi bile ısınmaktan ama zor.
<laughs> Dur ya, geçirdik.
Bu kadar zor bir şey olmaması gerek bence ilk bölümde.
Ya da biz mi hiç yapamadık acaba?
Hayır ya, ben kabul etmiyorum onu.
<laughs>
Benim gibi birisi sence.
Felankor kesiyor ben. Ben felankor kesiyorum.
Hayır. Dur.
Senin gibi birisi. <laughs>
Düştün mü?
Hayır. Ya sen sen kendini benimle karıştırma abi.
Aa, helal olsun. <laughs>
Bir tane kılıç vurdu ama o kadar.
Uf, ben geçiremeyeceğim galiba. Son canım kaldı. Hep kayıyorum.
Yan gidince şey de olmuyor. Zıplayabiliyor muyum ben? Evet. Zaten zıplayamasam nasıl geçeceğim engelleri ya?
Ah be, elimdeki şey kırıldı kral. Hadi seni bekliyorum.
Oluyormuş. Tek geçir bakayım falan demiş. Ah! Ne alaka ya? Evet.
Geçirince haber et.
Geçti.
Restart yapabiliyor muyuz?
Start yapılıyordur.
Hani bir tanesi düştü sonuçta. Hani geçiremeyeceğim. Yani, yani geç.
He, mantıklı aslında.
Onu demek istiyorum.
Dur bakayım. Lobiye dön var.
Tamam, lobiden tekrar başla. Seri- Seriden rematch.
Evet. Başlattım. Hazır mısın?
Başlat, hazırım mı?
Önce bölüm seçin. Pardon. Aa, ne oldu?
Attı.
Davet gönderdim. Hı.
Çok zor olmuş ama oyun ya.
Bu kadar mı acaba demosu? İlk hani ilk yani orta seviye.
Demo bu kadar sanırım. Ya da ilk iki ya da iki bölüm üç bölüm var. Demo bu olabilir.
Ha doğru doğru üç bölüm var doğru. Ee ne oldu öyle?
Dur la dur, kamerayı kapattın. <laughs> Mallan manyağı. <laughs>
<laughs> Atlayacaksın sandım oğlum, ne bileyim ben.
Üstüme çıktı köpek.
Geç hadi geç ya. <laughs>
Huu.
Tamam ya, bu basit ya. Kolay oyun ya.
Ya tekli halledebiliyorsun bir vakitten sonra da çift kişilik zor.
Evet. Hadi bakalım.
Hiç durmadan.
Dur dur, iki yapma şurayı. Heh. Anasını satayım. Oh! Ha!
Ya ne yaptın be kral be?
Tam ucunda düştük.
<laughs> Anasını satayım dedim, düştün.
<laughs> Hadi abi hadi. Aa.
Dur abi dur. İttirince olmuyor.
Sen atladın. <laughs> Önce sen atladın. Ya bun...
Ben geçtim.
Abi ara, küçücük araya düşüyoruz ya. Yavaş yavaş. İki yapacaksın şeyi yavaş. Saçmalama ya.
Kral.
Saçmalama ya.
Nerede düştün lan?
Araya düştük.
Direkt ittirdi kanka.
Üç tane geçirince belki kabul eder. Dur bakalım ya.
Zor var. Hadi bakalım.
Burası evet ya. Hadi.
Hazır mı?
Evet. Yok abi, biz buzdolabında patlıyoruz. Buzdolabında bir sıkıntı var.
Ben geçtim.
Ben de geçtim.
Ben geçtim.
Ben de geçtim. Buzdolabında bir sıkıntı var.
Ben geçtim abi. Aa, tam ikide patlamıyor lan. iki on beş, iki yirmi beş falan oluyor.
Emin misin?
Evet evet oldu demin.
Hı. Geçeyim şöyle. Bekle. Aa ulan tam da geçilecek vakitmiş, söyleyin. Otobüsten yok.
Risk alalım ya, geçelim.
<laughs> Ee, kamyondan sonra iki tane polis, bir tane araba, bir tane bir şey. Hadi ya. Bir açıklık ver de geçek. Ha, e. Heh, şundan sonra geçelim. bir, iki, üç.
Geç ya.
Bekle. Şu arabadan sonra geçelim.
Geç.
bir, iki, üç. Heh, tamam. Şimdi.
Ben geçir diye seviniyorum. Fıtık oldum buradan.
<laughs> Atladım, atladım. Bir dakika, burnum kaşındı. Heh. Şu ucu atlıyorum. bir, iki, başladım. Ah, sen mi düştün?
Ah be kral. Evet ben düştüm.
He.
Gel gel gel.
Ya
Kayıyor ya. Niye kayıyor bu ya?
evet.
Keşke kaymasa.
Hava ya, ah git ya. Bekle. Atladım. Aman.
Hazırsan yapabilirsin.
Şundan sonra geçiyorum.
Tamam.
Evet.
Kral düştüm ben. Sen geçmediğin için. Geçiyorum dedin ya. Ben aynen zıpladım.
Hayır, ben önce ucuna yürüyorum.
Tamam.
Ondan sonra zıplıyorum.
Tamam.
Şuraya geçeyim önce. Hı. Bu bana vuracak gibi. Yok. Ucuna doğru yürümeye başlıyorum.
Hadi. Yok. Vurdu bana.
Ee,
Geç.
başladım. Ulan bu sefer de ben düştüm.
Lan <laughs> ne oldu?
<laughs>
Başladım. Başladım. Ben öldüm.
Devam et. Bölüm seç. Ha. Tamam. Biz bunu yapamayacağız gibi.
Bence bak.
World Where Winds Meet'e geçelim.
Evet.
Ben şeyi kapatayım. Ee, videoyu. <laughs> Ondan sonra geçelim.
Bu kadar. Demoda.
<laughs>
Full de daha iyi.
Sevgili arkadaşlar, sevgili YouTube, e, Porters'ın birinci bölümüyle şey gibi oldu bu. E, Dispatch sunuyormuşum gibi oldu. Porters'ın birinci etabıyla demoda e, geçişemedik. <laughs> Ne oldu? Beceriksiz olduğumuz için yapamadık böyle bir şey. E, umarım demoda ilk bölüm bu kadar bizim için zor geldi, bilmiyorum. Belki de biz çok kötüyüz. Neyse. E, efendim Porters demo sürümüyle mevcut. Aralık ayı içerisinde tam sürümü de çıkacak. Destek olmak için wishlist'e eklemeyi unutmayın. Gayet keyifli. dört kişi olsa ortalık birbirine girer. Savaş alanı olur. Ee, bizim arkadaşlığımız bitmeyecek kadar sağlam. Bu oyun bu kadar e, biraz daha kendini zorlaması lazım. Belki bölüm üçte olsaydık küfür kıyamet giderdi.
Kendine <laughs> Kendine iyi bakıyorsun.
Estağfurullah.
Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, bir şeyler yapmayı, oyuna da destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.